Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçekten çok güzel eski oya modellerinden fakat hiçbir zaman eskimeyen çok güzel, çok gösterişli bir iğne oyası modelini anlatacağım. Ben 4 katlı bükülmüş ipekler kullanıyorum. Tabii eski oyalarımız gerçek ipekle çalışılmıştır. Şimdi siyah ipimiz var. Kırık beyaz ipimiz var ve ben yeşille çalıştım. Orijinaline çok uysun diye. Pembe, sarı, mor ve kırmızıyla da çalışabilirsiniz bu modeli. Çok gösterişli duran bir model bu şekilde. Şimdi yapımına başlıyoruz oyamızın. Evet arkadaşlar, şimdi siyah ipimi geçirdim. Kullanmadan önce de mutlaka mutlaka esnetiyorum arkadaşlar. Elimde başlangıç halkamı yapıyorum. İçine başlangıç düğümümü atıyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra çeviriyorum ve içine bir tane zürafamı oluşturuyorum. Daha sonra devam ediyorum aynı şekilde zürafa oluşturmaya. Şimdi bu tarafı tek katlı tarafa yaptığım zaman hem ipin katına arasına girmez, kolay kapanır ve içinden bir şey geçirmemiz gerektiğinde de kolay açılır. Şimdi devam ediyorum. 8 tane zürafa çalışacağım buraya. 5, 6, 7 ve 8. Şimdi bakıyorum, 4, 8 tane zürafam olmuş. Hemen kapatıyorum buradan ve ipimi geriye atıyorum. Üst tarafından geçirip bir tane zürafa oluşturuyorum. İlk zürafama batarak ikinci sıraya başlamış oluyorum böylelikle. Şimdi hepsine birer kere batarak bu sıramı tamamlayacağım. Geniş bir borum olacak. Evet arkadaşlar, şimdi 8. zürafama kadar geldim. 8. zürafama da batıyorum. İkinci sıramı dolaştım. Şimdi yukarıya çıkarken yaptığım zürafam vardı burada. İlk zürafaya geçerken oraya da batıyorum ve ikinci sıramı tamamladım. Şimdi ipimi biraz daha çekiyorum arkadaşlar alttan ve parmaklarımın arasında tutuyorum artık boru yapabilmek için.
Bir sonraki zürafaya geçiyorum. Sonra yine parmak arasında tutuyorum ki genişlemesin borum daha fazla. Aynı şekilde devam edebileyim. Hepsine birer kere batıyorum artık arkadaşlar. Böylelikle bir çiçeğin kök kısmı olan boru kısmını çalışmış oluyorum. Şimdi bunu bir santimden biraz fazla 7-8 santim gibi çalışacağım. 7-8 sıra gibi çalışacağım arkadaşlar. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Çevirip çevirip her zürafaya batırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi 7 sıra çalıştım ben modelimi. Şimdi yandaki zürafaya geçerken 1, bir sonraki zürafaya geçerken 2 diyorum ve aynı yere bir daha batarak 3 diyorum. Yani 2 zürafa üzerine 3 tane zürafa yaparak başlamış oluyorum oyama. Daha sonra 1, 2, 3. buradan birinci dediğim zürafaya ipimi geriye getiriyorum. Hafif bol getiriyorum ki rahatça arttırabileyim. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir tane zürafa oluşturuyorum ve arttırma işlemi yapıyorum. Ortadaki zürafama geçerken bir tane zürafa oluşturuyorum. Ve daha sonrakine geçerken yine araya bir zürafa, aynı yere batarak bir zürafa daha yapıyorum. 4 tane zürafa oldu şimdi. Arttırmış oldum böylelikle. Şimdi hep aynı şekilde çalışacağım arkadaşlar. Baştaki zürafama geriye geliyorum. Dediğim gibi bir tık, bir düğüm mesafesi neredeyse bir bolluk bırakıyorum. Ve baştaki zürafaya bir daha batıyorum. Arttırabilmek için. Ortadaki zürafalara geçerken birer kere birer tane zürafa oluşturuyorum. En son zürafama düğümü yaptım. Aynı yere batarak bir tane daha zürafa oluşturuyorum. Böylelikle her sırada bir tane artıyor. Ben şimdi bunu 9 tane zürafa olana kadar arttıracağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi 8 tane zürafa alana kadar arttırdım ama ipim azaldı. Hemen ip eklemesini de göstereyim. İpimi uzun bir şekilde koyuyorum buraya. Gözeme yapmışım gibi. Ve ilk zürafama batıyorum. Normal gözeme yapmışım gibi son iki zürafa kalana kadar devam ediyorum. Arttırma işlemini yaptım. Devam edeceğim. İki tane zürafam kalana kadar. Evet arkadaşlar, şimdi iki tane zürafam kaldı burada. Şimdi bu ipimi sağa doğru alıyorum. Diğer ipim sol tarafta. İkisini birden araya geçiriyorum diyeyim. Ara ipi gibi. Bakın. Daha sonra en son zürafama geçiyorum. Ve arttırma işlemi yapıyorum. Şimdi bu sıramı tamamladım böylece. Hemen eklediğim ipleri kesiyorum buradan. Evet, bu şekilde ekleme işlemini yapmış oldum. 9 zürafaya da çıktım. Şimdi yapmam gereken alttaki ikinci arttırdığım üçüncü zürafa diyeyim. Oraya batıyorum. Tam dibine iniyorum ipimi uzatarak. Bakın. Daha sonra yine yandaki zürafaya geçerken bir, diğerine geçerken iki ve aynı yere batarak üçüncü zürafamı yapıyorum. Bu şekilde diğer yaprağıma başlıyorum. Aynı şekilde çalışarak 4 tane yaprak yapacağım buraya. 4 tane yarım yaprak diyeyim. Bu şekilde çalışmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, aynı şekilde çalışarak 4 tane yaprağımı tamamladım. Ve yine alta inerek ipimi uzatarak çiçeğimin bir kısmını oluşturmuş oldum. Şimdi beyaz kısmına geçeceğim çiçeğimin. Şimdi beyaz ipimi aldım. Herhangi bir yaprağımın ucuna geliyorum. İlk zürafama ipimi bağlıyorum.
Yandaki zürafaya geçiyorum. Sonra ipimi kesiyorum buradan. Evet. Şimdi bütün zürafalarıma bir kez batıyorum. İkinci zürafam oldu. 3 4 5 6 7 8. Şimdi 8 tane zürafam oldu. Aşağıya indiğim ipin içine de batıyorum. 9 ve yandaki zürafaya geçerken de yaprağa geçerken de bir tane zürafa yapıyorum. 10. Yani onar tane her dilim başına onar tane zürafam olacak şekilde toplam 40 tane zürafam olacak şekilde bu sırayı devam ettiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü yaprağımda son kısmına geldim. Aşağı indiğim ipime de batıyorum ve ilk düğüm yaptığım zürafama geliyorum. Araya da bir zürafamı yapıyorum. Şimdi ilk yaptığım zürafaya geçerken kör zürafa dediğim minik bir zürafa ile geçiyorum. Ve yine hepsine birer kere batarak bu sırayı tamamlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci sıramın son kısmına geliyorum. Hepsine birer kere batmaya devam ediyorum. Şimdi aradaki ipime de batıyorum ve ilk zürafama geçerken bir kör zürafa yapmıştık. Onu yok sayıp normal zürafama batarak oyamı bu sırasını tamamlamış oluyorum. İpimi biraz paylı olarak kesiyorum buradan. Sonra onu da keseceğim tabii ki o şeyle beraber üst tarafını yaparken. Şimdi bunun üst kısmına geçeceğim artık. Çiçek kısmını tamamlayacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi 20-40 tane zürafamı dolandım. Şimdi bir 8 tane zürafalık yeşil ipimi uzun bırakıyorum. İlk başladığım yere batarak bitirdim. Bir sonraki zürafama batıyorum. Bu ipimi de saklıyorum ve böylelikle bir fazla zürafam vardır. Onu da eksiltmiş oluyorum. Her zaman öyle bir fazla gibi görünür. Şimdi yandaki zürafaya geçiyorum. İpimi uzatarak. Şimdi burada 8 tane zürafa üzerine 7 tane zürafa yapacağım. Altta 4 tane yaprak olarak başladık ama üst kısma 5 tane yaprak oluşturacağım. Onun için 8 tane zürafa üzerine 7 tane zürafa yapacağım. 4, 5, 6, 7. 7 tane yaptım. Şimdi ipimi geriye getiriyorum. Yine gözleme işlemi yapıyorum. Gergin bir şekilde eksilteceğim çünkü. Hepsine birer kere batmam yeterli eksiltebilmek için. Evet, hepsine birer kere batarak devam ediyorum. Bu sırada 6 tane zürafam kalıyor. Bir tane zürafa kalana kadar bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Her sırada bir tane eksilterek. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane zürafa kalana kadar eksilttim. Onun da üzerine geriye geliyorum. Sıfırlıyorum. Ucu daha güzel sivri olsun diye. Biraz paylı olarak kesiyorum. Buradaki payımı da kesiyorum artık fazlalığını. Şimdi yine aynı şekilde ipimi uzatarak, bakın burada 8 tanesini kullandım. 2 tane zürafam kaldı. Hepsinde ikişer tane kalacağı için 5 tane yaprak sığdırabilirim. Bir sonraki zürafadan başlıyorum. Ve bu şekilde 5 tane yaprağımı tamamlıyorum buraya arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde çalışarak çiçeğimizi tamamladım. Şimdi artık etrafını dolanarak devam edeceğiz. Ve tamamlayacağız çiçeğimizi. Yine yeşil ipimi aldım. Şimdi bu kez dış taraftan başlayacağım. Dış tarafa getirerek başlayacağım ipimi. Zürafamın şu kısmına batıyorum. İlk zürafanın olduğu yere batıyorum arkadaşlar. Ve ipimi bağlıyorum.
İpimi dışarıda bırakıyorum. Araya getirmedim. Şimdi hepsine birer kere batarak devam ediyorum. Bir sonraki zürafama geçiyorum. Yan kenarlarına batarak kontür dolanıyorum arkadaşlar. Şimdi en başa kadar geleceğim. En başa geldiğimde köşedeki zürafama batıyorum. Sağa doğru, diğer ortadaki düğümün sağına doğru bir tane düğüm yapıyorum. Sıfırladığım düğümün. Daha sonra iğnemi batırırken düğümün soluna doğru batırıyorum zaten. Ve ipimi atıp bakın bu şekilde düğümü ortada bırakıyorum. Düğümün soluna doğru bir düğüm yapıyorum ve içi de dolu görünüyor burada. Bir düğüm var ortada. Daha hoş görünüyor bu şekilde. Sonra yandaki zürafaya geçiyorum. İpimi arada yürütmeye devam ediyorum. Evet, bu şekilde. Bu tarafta biliyorsunuz geri ipimle beraber iki zürafa varmış gibi görünür. Biz alttaki zürafa kısmına, geri ipine değil, şu geri ipi zürafa kısmına batarak geri geliyoruz. Yine en alta kadar iniyorum arkadaşlar. Evet, şimdi beyaza kadar iniyorum ve diğer beyaz zürafaya geçiyorum. Sıfır gibi, böyle kör zürafa gibi yapıyorum orada. Sonra tekrar hepsine batarak, ilk yeşile batarak devam ediyorum. Böylelikle kenar kontürünü de dolanmış oluyorum arkadaşlar oyamın. Evet arkadaşlar, şimdi son yaprağıma da geldim. Başlangıç ipi kesmeyi unutmuşum burada. Onu kesiyorum. Şimdi alta kadar iniyorum yine.
Beyaz kısma da indim. Diğer beyaz kısma batıyorum. Ve ilk zürafamı yaptığım, ilk ipimi bağladığım yere de geliyorum. Ve kenar kontürümü bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde oyamı tamamlamaya yaklaştım diyorum. Şimdi tohumunu yapacağım arkadaşlar bunun. Beyaz ipimi alıyorum. Şimdi beyaz ipimi aldım arkadaşlar. Bir makas, tığ gibi bir şeyin üzerine iğnemi de koyacağım şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Tek sayıları severim. 19 olsun. Sonra iğnemi buradan düğüm atarak sıkıştırdım. Böyle bir tohum oluşturdum burada. Hemen aynı yere batarak bir tane daha zürafa yapıyorum. Yani düğüm atıyorum ve araya bir zürafa oluşturdum. Şimdi zürafanın içine geriye geliyorum. Ve yeni yaptığım zürafanın üzerine ileriye doğru bir zürafa yapıyorum. Tekrar geriye geliyorum. Ve bunu bu şekilde bırakıyorum. Dikebilmek için siyah ip kullanacağım çünkü. Evet. Diğer makasım daha rahat kesiyor. Başlangıç ipimi de kestim. Şimdi bu şekilde bir tohum oluşturmuş oldum. Şimdi bunu siyah iple geçireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi siyah ipimi aldım. Daha önceki düğümün olduğu yere ipimi bağlıyorum. Üzerine getiriyorum. Sonra yine ileriye doğru bir düğüm yapıyorum ve geriye doğru bir düğüm yapıyorum. İpim, makasım çok kesmez, bozmuşum ucunu. Şimdi bu şekilde bir tohum oluşturdum arkadaşlar. Çiçeğimi alıyorum ve tam göbekten çıkartıyorum ki rahat olsun. Tohumumu bu şekilde yerleştiriyorum ve mutlaka ortada, alttaki siyah kısmı da tutarak bir tane düğüm atıyorum buraya.
Bakın bu şekilde çiçeğimi hazırladım. Şimdi bunun dikilişini de göstereyim kısaca size. Hemen dikmek istediğim yer, ben bir yazmanın kenarına, herhangi bir yazmanın kenarına anlatacağım. Krepe yapılabiliyor bu oyalar. Şimdi yazmamın kenarına hemen küçük bir dağ oluşturacağım. İpimi bağlıyorum. Ve yandaki zürafaya geçiyorum. İpimi de yürütüyorum arada. 2 3 ve 4 tane zürafamı yapıyorum. Daha sonra ipimi geriye getiriyorum. Eksilterek 3 zürafa, hepsine birer kere batarak diyeyim. Bu şekilde. Şimdi 2 zürafam kalacak burada. Buradan ipimi kesebilirim. Şimdi çiçeğimi aldım. Yazmamın düz tarafındayım. Çiçeğimi yerleştiriyorum. Birinci zürafadan geçiriyorum ve borumdan takarak geçiriyorum. Ve bir tane düğüm atıyorum. Sonra ikinci zürafama geçiyorum. Yine borumdan tutarak düğüm atıyorum. İkinci zürafamda bir daha yapıyorum o aynı işlemi. Tam aynı yerden çıkmıyorum ama hafif sağdan soldan çıkıyorum ki daha sağlam olsun. Bakın bu şekilde tamamlayarak, iyice de sıkarak dikişimi tamamlıyorum. Çiçeğimin montajını ve daha sonra yukarıya kaldırıyorum, düzeltiyorum oyamı. Sağlam olması gerekiyor. Bu oyalar değerli arkadaşlar, kaybolmasın. Bu şekilde dikerek oyamı tamamlamış oldum arkadaşlar. Genelde bu oyalarda ara modellerde yoktur. Bu şekilde pembe, mavi, mor, kırmızı, sarı canlı renklerde yaparak oyamızı tamamlayabilirsiniz.
Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmayı olmadıysak abone olmayı da unutmayalım lütfen ki ben bu videoları devam ettirme şansını arttırayım. Sizler de benim videolarımdan bir an önce haberdar olursunuz arkadaşlar. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın ama mutlaka evde kalın arkadaşlar şu günlerde.